Da yapmadım. Gene 4-3 aşkım. Öne geçtim.
Çek bakalım.
Evet Özge geliyor.
Geliyor galiba. Zorla geliyor.
Zorla mı geliyor?
Vallahi zorla geliyor.
Evet biri daha. Özge'den biri daha. Hadi bakalım. Rast gelsin Özge.
Oltalardan ses gelsin.
Kaptan.
Hey.
Çıkarsana şunu.
Balık mı geliyor?
Vallahi makine zorla çekiyor benim. Makine Kullana kullana mahvetmişler makineyi.
Ay ay ay.
Vermeyeceğim bundan sonra.
Ay, su.
Vallahi bu sefer zor çek.
Gecenin saat 3'ünden beri mahvettiniz beni Özge. Üşüttünüz.
Ay.
Hadi size hamsiden kat bakayım bu sefer de öyle denek.
Oo, bir lida, bir ısparoz.
Özge tek tek devam etsin. Hadi bakalım rast gelsin.
Oltalardan ses gelsin.
Gelsin Muratlarından. <laughs>